Hiç düşündünüz mü? Yıkılmış bir imparatorluğun en ücra köşesindeki küçücük bir beylik, nasıl oluyor da bir anda dünyanın kaderini değiştiren bir güce dönüşüyor? İşte bugün Osmanlı İmparatorluğu'nun bu akıl almaz yükselişinin arkasındaki sırları, stratejiyi ve o kaotik dönemin dehasını birlikte çözeceğiz. Peki, bu yolculukta bizi neler bekliyor? Şöyle bir bakalım. Önce her şeyin başladığı o anarşi çağına gideceğiz. Sonra bir aşiretin nasıl devlete dönüştüğünü göreceğiz. Ordular kurulacak, kıtalar aşılacak ama sonra büyük bir fırtına kopacak. Ve en sonunda bu devasa imparatorluğun küllerinden nasıl yeniden doğduğuna şahit olacağız. İşte bütün analizimizin temelinde yatan soru tam olarak bu. Sadece kılıç gücüyle değil, akıl dolu politikalarla, doğru zamanda atılan doğru adımlarla bu inanılmaz başarıya nasıl ulaşıldığını gelin adım adım görelim. Her şey Moğol istilasının bölgedeki bütün eski güçleri yerle bir ettiği ve Anadolu'yu tam bir kaosa sürüklediği o çalkantılı dönemle başlıyor. O anki manzarayı bir gözünüzde canlandırın. Ortada devasa bir güç boşluğu var. Selçuklu Sultanlığı, Moğolların Köse Dağı'da vurduğu darbeyle adeta tuzla buz olmuş. Bizans, eski gücünden eser kalmamış, kendi içinde zayıf düşmüş. Ve Anadolu, sanki bir satranç tahtası gibi her biri kendi hesabını yapan irili ufaklı beyliklerle dolu. Yani tam bir kaos ortamı. Ama bilirsiniz, kaos aynı zamanda en büyük fırsatları da doğurur. İşte Osmanlılar tam da böyle bir fırtınanın ortasında filizlendi. Şimdi gelelim göçebe bir aşireti alıp onu adım adım işleyen bir devlete dönüştüren o ilk iki lidere, Osman ve Orhan Beylere. Osmanlı'nın ilk dönemdeki başarısının sırrı doğrudan İstanbul'daki imparatorla savaşmak değildi. Hayır, çok daha zekice bir yol izlediler. Kendi aralarında sürekli didişen ve imparatoru dinlemeyen yerel Bizans valilerini, yani tekfurları, birer birer hedef aldılar. Osman Bey sadece bir savaşçı değildi. O, bir kurucuydu. Koyunhisar'da Bizans'a karşı ilk büyük zaferini kazandı, evet, ama asıl önemlisi ilk vergiyi toplayarak, ilk kadıyı yani hakimi atayarak ve kendi adına para bastırarak bir beyliği gerçek bir devlet yapan o en kritik adımları attı. Eğer Osman Bey temelleri attıysa, Orhan Bey o temellerin üzerine sağlam bir bina inşa etti. Onun dehası sadece kılıçta değildi, asıl dehası devlet kurmaktaydı. Bursa'yı alıp ilk büyük başkenti yaptı. Yaya ve Müsellem adıyla ilk düzenli orduyu kurdu. Devlet işlerinin görüşüleceği divanı, yani bir nevi Bakanlar Kurulu'nu oluşturdu. Ve en önemlisi, Karesioğulları Beyliği'ni topraklarına katarak onların donanmasına kondu. Bu, Avrupa'ya açılan kapının anahtarıydı. İşte o donanmaya sahip olmak, oyunun kurallarını tamamen değiştirdi. Denizler artık bir engel değil, bir köprüydü.
Şimdi gelin bu yeni gücü Avrupa kıtasına ilk adımı atmak için nasıl kullandıklarına bakalım. Ve işte film gibi bir sahne. Avrupa'ya geçiş kılıçla zorla olmuyor, tamamen diplomatik bir manevrayla oluyor. Bizans'taki taht kavgasını görüyorlar ve bir adaya destek veriyorlar. O aday yani Kantakuzenos tahta çıkınca da minnet borcu olarak ne yapıyor? Gelibolu'daki Çimpe Kalesi'ni hediye ediyor. İşte bu hediye aslında Avrupa'nın fethinin başlangıç noktası oldu. O küçücük kale devasa bir köprü başına dönüştü ve bir daha o topraklardan asla ayrılmadılar. Avrupa'da sağlam bir yer edindikten sonra sahneye çıkan yeni padişah birinci Murat, hem genişlemeye devam etti, hem de rakiplerinin aklına bile gelmeyecek devrim niteliğinde bir askeri güç yarattı. Peki bu orduyu bu kadar özel kılan neydi? İşte burada pençik sistemi denilen dahiyane bir fikir devreye giriyor. Savaş esirlerinin beşte birini alıp onları küçük yaştan itibaren sadece devlete ve padişaha hizmet etmek üzere yetiştiriyorlar. Sonuç, sadece padişaha sadık, başka hiçbir otorite tanımayan profesyonel bir ordu, kapıkulu ocağı ve tabii ki efsanevi Yeniçeriler. Bu, o dönemin derme çatma feodal ordularına karşı inanılmaz bir avantaj demekti. Birinci Murat, iki cephede birden oynayan usta bir stratejisti. Balkanlarda yeni ordusuyla Haçlıları dize getirip Edirne'yi yeni başkent yaparken, Anadolu'da kılıç kullanmak yerine diplomasiyi seçiyordu. Kimi zaman bir evlilikle, kimi zaman parayla toprak alarak gücünü sessizce ama kararlılıkla artırıyordu. Sıradaki padişah o kadar hızlı hareket ediyordu ki ona Yıldırım lakabını taktılar. Ama bu dizginlenemeyen hırsı onu tarihin en büyük fatihlerinden biriyle, yani Timur'la kaçınılmaz ve feci bir çarpışmaya sürükledi. Bayezid'in hükümdarlığı tam bir kasırga gibiydi. Konstantinopolis'i defalarca kuşattı, Niğbolu'da Avrupa'nın en büyük Haçlı ordularından birini adeta yok etti. İmparatorluk durdurulamaz görünüyordu. Ancak bu amansız genişleme doğuda çok daha büyük bir fırtınayı, Timur'un öfkesini üzerine çekiyordu. Mesele artık sadece toprak kavgası değildi. İki hükümdar arasında hakaretler ve tehditlerle dolu mektuplar gidip geliyordu. Bu savaş tamamen kişisel bir onur meselesine dönüşmüştü. Ve bin dört yüz ikide iki dev Ankara Ovası'nda karşı karşıya geldi. Sonuç tam bir felaketti. Timur'un ordusunda savaş filleri vardı. Daha önce görülmemiş bir güç. Üstüne üstlük Osmanlı ordusundaki Tatarlar da taraf değiştirince Yıldırım Bayezid'in ordusu tamamen çöktü. Ve o Yıldırım lakaplı, yenilmez sanılan sultan savaş meydanında esir düştü. Osmanlı Devleti o gün orada, o ovada bitti denilebilirdi. İmparatorluk sadece bir yenilgi almadı, kelimenin tam anlamıyla dağıldı. Timur, Anadolu'daki bütün beylikleri yeniden canlandırdı. Bayezid'in dört oğlu da devletin enkazı üzerinde birbirleriyle on bir yıl sürecek kanlı bir taht kavgasına tutuştular. Tarihe Fetret Devri olarak geçen bu dönem tam bir kaos ve kardeş kavgası dönemiydi.
Peki, tamamen çökmüş bir devlet bu iç savaşın küllerinden nasıl yeniden doğmayı başardı? İşte bu sorunun cevabı iki olağanüstü hükümdarda gizli. O kanlı kardeş kavgasından galip çıkan Çelebi Mehmet, dağılmış devletin parçalarını bir bir sabırla yeniden bir araya getirdi. Hem içerideki isyanları bastırdı hem de devleti yeniden tek bir otorite altında topladı. Bu yüzden ona boşuna devletin ikinci kurucusu demezler. İkinci Murat, tahtı henüz on iki yaşındaki oğlu Mehmet'e bırakıp dinlenmeye çekilmişti ki, Avrupa'dan büyük bir Haçlı ordusu geldi. İşte o an genç sultan babasına tarihe geçen o meşhur mektubu yolladı. Bu sadece bir yardım çağrısı değil, aynı zamanda bir emirdi. İkinci Murat, oğlunun emriyle ordunun başına geçti ve Varna'da Haçlıları darmadağın etti. Ama işi orada bırakmadı. Dört yıl sonra İkinci Kosova Savaşı'nda bir kez daha Avrupa ordularını yenerek Balkanlardaki Osmanlı hakimiyetini kesin ve geri dönülmez bir şekilde perçinledi. Artık herkes anlamıştı. Osmanlılar geri dönmüştü ve hiçbir yere gitmeye niyetleri yoktu. Peki ama nasıl oldu da bu dağılan devlet yeniden toparlanabildi? Anadolu'daki beylikler bağımsızlığını ilan ederken Balkanlardaki topraklar neden kopup gitmedi? İşte burada istimalet dediğimiz o meşhur Osmanlı politikası devreye giriyor. Yani fethedilen yerlerdeki halka gösterilen hoşgörü ve adalet. Bu politika sayesinde devlet en zayıf anındayken bile Balkan halkları büyük bir isyana kalkışmadı. Aslında imparatorluğun Avrupa yakasını kurtaran şey kılıçtan çok bu adalet anlayışı oldu. Kaosun içinde doğmuş, bir felaketle yerle bir olmuş ama kendi küllerinden yeniden ayağa kalkmayı başarmış bir devlet. Tahtta ise babasını bile geri çağıracak kadar kararlı, genç ve dahi bir padişah var. Peki sizce böyle bir devletin bir sonraki hamlesi ne olabilir?